Günaydın. Bugün anneler günü. Anneler gününüz kutlu olsun güzel kızlar. Hazırlanıyoruz ve bir pazar klasiğimizi gerçekleştiriyoruz. Ama birazcık geç kaldık açıkçası, doğru söylemek gerekirse. Organik pazara doğru birazdan yola çıkacağız. Harika anneler günü çiçeklerim. Anneler günü hediyem. Ve beni anne yapan bu kız. Merhaba.
Merhaba.
Selamlar güzel dostlarım. Şimdi pazardan geldik. Hemen aldıklarımı sizlerle paylaşacağım. Ve arkada bir izleyici kitlem var. <laughs> Sabine ve Öykü'den oluşan. Onlara doğru ileteceğim. Bir, organik pazar delirdik. Her şeyi organik pazardan almaya karar verdik. Ve bu hızla da bir tane şeker ilavesiz keçi boynuzu pekmeziyle başladık. İkinci, organik susam tahini. Şu markanın cipsleri mükemmel. Mutlaka bakın, internetten de bakabilirsiniz. Öykü arabada bir tanesini yedi, bir tanesini bizler yedik. Çünkü kahvaltı yapmadan pazarın yolunu tutmuştuk. Karışık veriyorum. Devam ediyorum. Soğan, kırmızı soğan. Birazdan Emirhan annesini almaya gideceğiz. Akşam da bu soğanla inşallah güzel bir salata yapacağız. En önemlilerinden bir tanesini neye atlamışım organik almayı? Salça, güzel dostlarım. Salçalarımız e, artık organik olacak. Şöyle ben size bu markalarla tabii ki bir <laughs> reklam yok, pazardan aldım ama markaları da gösteriyorum ki hani internetten falan da alabilirsiniz diye. Şöyle salçalar. Evet. Çikolata. Organik çikolata aldık. Şu şekilde ilk defa bunu deneyeceğiz. Çünkü bu e, Hindistan cevizi sütlü. E, Öykü'yü alacağım ya. Bu çok gazlı çocuk ya. Mahvoluyor yani. Sürekli karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Dünya kadar tahlil yaptık. Tertemiz çıktı ama yani bir türlü durduramadık onun karın ağrısını. Yani bu tarz şeylerden de ya onu yeme, bunu yeme, sürekli hasta olursun, karnın ağrıyor. Olmuyor. O yüzden birazcık daha ona uygun ürünler tercih etmeye çalışıyorum. Sabina'mız e, şeye gitmiş markete toz kırmızı biber almaya. Ama bilin bakalım ne olmuş. <laughs> Acı. <laughs> Bu yüzden tatlı toz kırmızı biber aldım. Bunu da o şekilde koyalım. Ee, sarımsak aldım. Şöyle granül sarımsak. Bunu da vermeyeyim, belki bir şeyler olur. Şimdi babaannemiz gelecek, güzel kekler, börekler, pastalar bilmem neler yapılır diye. Şöyle organik yumurta aldım. Bunları markettekilerden alabilirsiniz. Ama sıfır numara olmasına başta dikkat edin. Sıfır organik yumurta. Bir sanırım ee, serbest gezen tavuk yumurtası. E, iki numara neydi bilmem ama gittikçe numara arttıkça artık tavuklar iyice sıkışmış ve stresten sürekli ya da işte artık aşılama ne, ne var bilmiyorum. Bunlara ya da o tarz yemlere maruz kalabiliyorlar. Bu yüzden sıfır numara almanızı tercih ederim. Tavsiye ederim. BİM'de de var, bilmem ne, biz oradan da alıyoruz. Ama sıfır numara olsun. Pirinç. Pirinç olayı önemli. Basmati pirinç en sağlık açısından iyi ama organik basmati alırsanız tadından yenmez. Şöyle bir organik basmati pirinç aldık. Bey Organik'ten bilindik bir marka, her yerde bulabilirsiniz. Muz aldım. Bu hemen yemeğe hazır olan muz. Sarı. Elma aldım size. Yemin ederim bakın poşetli elmanın üstünden şu koku. Ya şuna bakar mısınız? Eskiden şey vardı ya çocukluğumuzda. Elmaya daldık cüş cüş ağaçlara.
İnanın o. Şu kokuya baksa bir şey. Organik önemli. Portakal aldım. Artık sonuna geldik. Salatalığımız çıktı ve aldığım salatalığa bakar mısınız? Her gün kahvaltıda salatalık yiyeceğim. Allah nasip ederse doya doya. Aynı zamanda ne? Domatesler. Çeri domates aldım. Büyük domates aldım. Sabinacığım salatayı bu domatesle yapalım. Büyük olanla. Bir de Öykü'ye şöyle sabah kahvaltıda yemek için, ya sabah kahvaltıda bu kadıncağız o kadar çok çekiyor ki. Onu yemez Öykü, bunu yemez, ne yapacağını şaşırıyor. Sürekli sonra acıkıyor. Ya yazı ben böyle var ya iple çekiyorum yani. En azından domates salatalık çocuğa o kadar güzel kokuyor ki. Şöyle mini kiraz domates mi diyorlar buna artık, ne domatesi. Onlardan aldım. İki tane semizotu aldım. Bir tanesini bugün salata yaparız. Akşam yemekte. Enginar aldım. Yarın e, enginar rende yaparız. Çiğ enginar yapıyordum ya, çok güzel oluyordu. Diğer enginarımı kavanozdan almışım. İçe altta onlu mu ne kavanoz almışım. Enginarlarım kalmış altta. Ben de dolaba bakıyorum. Sapsarı diyorum ki hiçbir şey yok. Meğer enginar üstteki var ya küf bombası olmuş. Dün fark ettik. Dün mü evvelsi günü attık çöpe. Enginarımız tamam. Havuç mücver yapılacak yarın çünkü. Taze soğan mücver yapılacak yarın çünkü. Kabak mücver yapılacak yarın çünkü. Patates. E bunlar da henüz yenmeye hazır olmayan muzlar. Ben böyle muzlarla alıyorum, yeşil. Bir iki gün vermek gerekiyor bunlara. Balkonda da tutabilirsiniz. Burada da tutabilirsiniz. Şimdi aşağı koyacağım ben şimdi. E, yeşil hani hemen bozulmadığı için de e, güzel. Aynı zamanda bunları da ballandırıp buzluğa atacağım. Çünkü yaz geldi. Artık Öykücük de dondurma yesin yani. E, hemen böyle dondurulmuş muzlarla harika tarifler hazırlayacağım sizin için. Ve tabii ki Öykü için. Ondan sonra bu yüzden iki tane böyle dev gibi yeşil muz aldım. Bunlar iki gün sonra normale dönüyor. Ama bir tane de hemen yiyebilmesi için o deminki sarıyı aldım. Kıvırcığımız var. İki tane sevgi. Organik beslenemiyoruz. Ee, organik pazara da gidemiyoruz. Yani şeyler var. Her videoda hemen hemen görüyorsunuz zaten. Geçen videoda kutu içinde ben de gidemediğim zaman nasıl e, aldığımı söylemiştim ama velev ki alamadınız. Yemeyin arkadaşlar. Kıvırcık yememeden kimseye bir şey olmaz. Kıvırcık, özellikle çilek, lütfen çocuklarınıza kesinlikle yedirmeyin. Şu anda görüyorsunuz zaten hali. Yani biraz Google'layın ve görün. Yani biliyorum çok lezzetli, çocuklar istiyor diyeceksiniz. Başka yani şeylere yönelin. Şu anda elmalarla ilgili çok ciddi şeyler var. Çilek. Ya ben e, kendim hani ya şöyle hani hepimiz kadar, her anne baba gibi. Kendin ye çocuğuna yedirme noktasındayız hepimiz. O yüzden hani çok ciddi böyle bu kadar alışverişler, binlerce liralar vermemekte çocuk için ya birazcık temin etseniz e, E, yememek daha sağlıklı, öyle söyleyeyim size. Felaket yani, ama bunu hani girip de bunu size anlatacak değilim. Siz zaten Türkiye'de yaşıyorsunuz. Durumu biliyorsunuz. Lütfen Google'layın. Neyse, kıvırcık aldık. İki tane. Kivi aldık. E, çok sert aldım. Bu buzdolabına atacağım. E, şey olsun, e, bunlar biraz bitsin. Sonra kivi işte yenir diye. Geçen videoda hatırlıyor musunuz? Şey vardı. Ekmek almıştık bir sürü. Buzluğa atmıştık dostlarım. Onları biz bu hafta boyunca tükettik. Mis gibi. Dün de e, misafirimiz vardı. Dün sabah da kahvaltıya yine misafirimiz vardı. Akşam evrenler vardı zaten, o kısmı gördünüz. E, böyle olunca da e, o ekmekler bayağı bir tükendi. Şimdi yenilerini aldık. Şimdi bunu organik pazardan aldım. Organik Akdeniz ekmeği diyor. Bu zeytinliymiş. Bunu böyle olduğu gibi atacağım. Dilimli çünkü bu. Dilimli böyle küçük bir bıçak yardımıyla hemen kendini bırakacaktır. Organik tost ekmeği, Öykü tost yapmak için e, aldım bunu. Hani böyle işte yine aynı şekilde dilimli. E, böyle birazcık işte kaşar peynir bilmem ne, müthiş bir kahvaltı olur. Sıkıldı artık kahvaltılardan. Ben de birazcık iteliyorum. Yok işte mutlaka zeytin ye, yok efendim şunu yap. Artık birazcık yoruldu. Böyle değişik kahvaltılarla tatlı olabilir onun için diye. Yine dilimli olarak organik tam buğday ekmeğim var bu şekilde. Bunları da olduğu gibi buzluğa atacağım. Ve son olarak Sabina şeyde çok zorlanıyor. Yani Öyküm çok sık acıkan bir çocuk. Bu sefer hani e, ne yiyeceğim, ne yiyeceğim, ne yiyeceğim sürekli bu şekilde. Ve hani Sabina diyor ki ne vereyim doğal olarak. E, biz de meyvenin pek ötesine çıkamıyoruz. İşte böyle dedim ya biraz önce, işte cipsi var bilmem nesi var. Ancak öyle atıştırmalıklar ya da evde ben böyle hani evdeki keke biz şeker kattığımız için hani şey var, şu. Şu var ama hani ben bunu daha denemesini yapamadım. Kekte acaba işte elma suyu konsantresi ne kadar koyulur, ne kadar önemli. Kekte, kurabiyede şeker kullanıyoruz. Bu arada şu da çok önemli. E, şeker kullanın ama bal veya pekmez kesinlikle kolu kullanmayın. Şimdi arkadaşlarımız var da diyorlar ki işte pekmez pişiriliyor zaten ama onların pişirilme ve şey derecesiyle, böyle pekmez haline getirme derecesiyle sizin fırın dereceniz aynı değil. Yüksek ısıda inanılmaz berbat içeriğe dönüşüyorlar. O yüzden yani yeri gelirse ben dediğim gibi şeker koyun daha iyi bir noktada. E, pekmezli kurabiyeler, işte yok ballı bilmemler kesinlikle vermiyoruz, yemiyoruz. Ne kendimiz ne çocuklarımız, ona dikkat. Bu yüzden evdeki şeyleri, evdeki e, kekleri, kurabiyeleri ben şekerli ama birazcık daha az şekerli yapıyoruz. Neyse çok uzattım. Tam buğday galeta aldım bu şekilde. Hani en azından Öykü acıktım dediğinde Sabine bir iki tane parka falan gidiyorlar. Bir iki tane ağzına tıkıştırır diye. Son poşet güzel dostlarım. Bey Organik'in yine aynı şekilde elma e, sirkesi, organik olan sirkeden aldık. E, içilebilir çikolata yine Öykü için aldım. Badem sütünün içerisine. Dur içeriğini de okuyacağım size. Çünkü neden hani organik? Organik keçi boynuzu unu, organik kakao tozu. Bundan oluşuyor tamamen. E bunu siz de yapabilirsiniz damak tadınıza göre. Hani bu fiyat atıyorum yüz otuz lira buna vermemektense işte organik keçi boynuzu unu al, e, organik işte kakao al, kendin karıştır.
Ondan sonra böyle değişik olursa onda damak tadına göre e, uygun olur diye düşünüyorum. Bu arada paketli gıda vermiyor muyum? Tabii ki veriyorum. Yani çikolata vermiyor muyum? Tabii ki veriyorum. Dondurma vermiyor muyum? Tabii ki veriyorum. Ama Öykü hani gaz olarak da inanılmaz hassas. Ee, böyle olunca hani birazcık daha böyle badem sütüne, birazcık daha işte aldığımız işte laktoz oranı çok yüksek sütlere e, düşmemeye çalışıyoruz. Geçen mesela markete gittik, yine normal e, süt aldık. Ama sonrası çocuğun karnı ağrıyor, karnım ağrıyor o şekilde yani. yüzde yüz laktoz intoleransı var. yüzde yüz bu arada, ben artık ona kesin eminim ama şimdi açıkçası gidip o testi yapıp tekrar bir kan alma durumunu hiç istemiyorum. Çocuk bütün kış zaten hastanelerden çıkamıyor neredeyse. Böyle olunca şu anda bir duracağım yani. Ama kesmeye çalışıyorum. Nereden eminim? Gaz yapacak şeyler, özellikle inek sütü kestiğimde e, çok daha azalıyor. Ama mesela şimdi ev yapımı çikolata yaptım. Gittim işte çikolata erittim. Onları böyle fındıklarla karıştırdım ama inek sütlü çikolata mahvoldu iki üç gündür. O yüzden birazcık da o diğer çikolataya geçiş yaptım. Yani böyle. Bu aklınızda olsun. Son olarak da ay son iki. Yine ona böyle tatlı falan yapmak için böyle işte ham kakao koyarım diye düşündüm. E, irmik, şöyle irmik aldım. Ve son olarak da arpa şehriye aldım yine Bey Organik'ten. Yani siz böyle Bey Organik güzel kampanyaları da oluyor bu arada e, internette. Onlardan kullanabilirsiniz. Uh, benim alışverişim böyle. Şimdi gidiyoruz Nimet Anne'yi almaya. Bugün Anneler Günü. İki gün bizde kalacak. Salı günü Emrah onu götürecek. Çünkü çarşamba arabamı veriyorum. yüzde doksan. iki üç hafta arabasızım ve nasıl olacak hiç bilmiyorum. Neyse halledeceğiz, çözeceğiz. Anneler Günü devam. Nimet anneyi bize getirdik. Sonra e, yemek yedik falan. Öyküyü bıraktık onu. A V M'ye çıktık. Telefonlarla ilgili bir şeyler vardı. Ondan sonra ben telefonumu değiştirdim. Ona işte böyle işte korumaydı bilmem neydi ıvır zıvır aldık. Ondan sonra şimdi geliyoruz Öykü'yle sanırım. Babaannesi uyudular. <laughs> Çünkü kameradan baktık ikisini de göremedik. <laughs> Bugün anneler günü. Bana harika bir anneler günü yaşatıyorsun.
Merhabalar.
Emrah Bodur.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Fazlasını hak ediyorsun.
Böyle çiçeklerim, hediyelerim, oyun buyum. Harika bir anneler günü. Şimdi babalar günü mü geliyor? Standartlarım çok yükseldi. Babalar günü'nde Emrah'ın yaptıklarının karşılığını veremem arkadaşlar. Ne öyle bir <laughs> maddi birikimim, ne öyle bir vizyonum var bu yüzden. Biz de neler yapacağız? Babalar günü geliyor. Babalar günü'nde ne istersin? Nasıl bir sürpriz istersin?
Babalar günü işte.
Ya gezi falan gezmek istemiyorum. Başka bir şey.
Valla. Ya biz de, biz de böyle.
Bir de bir de kitap işte. Yani.
Kitap. Doğa doğa.
Ben kitabı doy doyamam.
Arkadaş ya.
Ama kitabı oku, oku, okuyamıyorum son zamanlarda.
Ya. Ya hakikaten ya. Aldım ben sana doğum gününde yine kitap bir şey.
Evet aldım aldım.
Güzel dostlarım, iyi geceler. Biraz önce YouTube kanalımdaki eski videoları izledik. Öykünün bebekliğini falan, Allah'ım. İnanamıyorum ya resmen. dört sene geçtiğini ve bu kadar hızlı büyüdüğüne. Bu arada bu o kadar güzel ki bakar mısınız? Bakın kar görüyor musunuz rengi? Kir bilmem ne. Bunu ilk aldığımda demiştim ki ben bunu böyle çok inanmıyorum falan. Müthiş çıktı. Sephora'ya giderseniz, bir tonik ihtiyacınız varsa Sephora'ya giderseniz mutlaka buna bir bakın, şans verin. Aşırı memnun kaldım. Reklam değil, öneri. İnanılmaz güzel çıktı ya. Evet dostlarım, şimdi yatalım erken erken. Yarın bu videoyu editleyeceğiz. Bir sürü bir sürü işim var. Markalarla bayağı bir e, mesai yapacağız. Hatice de gelecek. E, bir onunla dışarı falan çıkarız diye tahmin ediyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda, vlogda görüşürüz. Katıl aboneliklerimi açtım. Bana katılana destek verebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.